Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kız kardeşime şaka çekeceğiz. Önceki videomda ona kışkırtma çekmiştim. Bugün şaka yapacağız. Yani bildiğiniz şakalardan. Hadi yapalım. Allah, mikrofonum bozulsun arkadaşlar. Yoksa ölürüz. Ay. <laughs> Aa, basma şu mikrofonu. Açtı ya, sesini açtı. Kapatmışsın iyi. Ya elbette şu mikrofon özel yerlerine. Arkadaşlar ya, size duyuyor artık. Arkadaşlar bu çok... Arkadaşlar çok oldu. Oh.
Kapıyı çeksene kız.
Arkadaşlar ya efsane mi?
Allah ekber ya.
Efsane şaka değil mi yani?
Allah ekber ya. Niye bağırtırıyorsun ya?
Böyle. Efsane şakayı bence. Yani beni öyle düşürdü ki yani şakanın tam şakası. Üstüme üstüme geldi, düştüm ya. <laughs> Ama neyse de biz katlanabiliriz. Ama benim acımadı yani, korkmayın. Hadi gidelim.
Ya suyu kim döktü ya?
Evet arkadaşlar, bu kışkırtmayı da sevecektiniz biliyordum. Ama Eylül sevmiyor dediniz şaka. Eylül! Durun arkadaşlar, durun şu kamerayı bağlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi kamera şarj ediliyor. Arkadaşlar ama efsaneydi şaka bana yaptı. Hadi gidelim.
Dolduracağım zaten.
Ben yapmadım ki.
Sen yaptın.
Abim bana yaptırdı.
Hayır, hayır, sen bana yaptırdın. Ki baba ne kadar komik değil ama o yüzden. Arkadaşlar videoda görürsünüz.
Babam babaanneme söyledi.
Hala abone değilseniz 5 saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz.
İlknur. Açılmasın çocuk ya.
Ay çok özür dilerim. Elimden kaydı. Elimden kaydı. Ya. Elimden kaydı Eylül. <laughs> Bu da şakaydı arkadaşlar. Arkadaşlar geri geri.
Adama yapacaksın.
Evet arkadaşlar, büyük bir kışkırtmadan sonra kurtulduk. Yani arkadaşlar yani efsane değil miydi onun yaptığı kışkırtma bana? Beni böyle üstüme üstüme geldi ya. Kamerayı bile tutamadım. Hadi bay bay. Şimdi görüşmek
Yani zaten gelme buraya.
Arkadaşlar yine ışığı kapattım ve tuvalete giriyorum.
Bitti işim zaten.
Tuvaletteyim.
İşim bitti zaten.
Ya. Ya. Oğlum bak o şu telefon şişiyor, şişiyor. Ben seni şişireceğim vallahi.
Şişirirse şişirme.
Güzel bir oyun da varsa arkadaşlarınla tarih yazarsın.
Büyük bir kapatalım. Geliyor geldik arkadaşlar.
Hadi zil bu kez Fanta'yla atıştırmak için çalıyor.
Birazcık işleri çıktım.
Sen de ders arasında Fanta'yla atıştır, eğlen, tekrar et.
Yapacak şimdi merak ediyorum.
Ne?
Her evde, her tarifte, her mutfakta.
Emre'cim gel. Gel şimdi fotoğraf çekelim. İyice ucak çıkmadan sonra zaten çok özür dilerim şaka.
Türlü türlü sebzede, pilavlarda, çorbada.
Canım benim.
Her gün milyonlarca lezzetli yemeğin kalbinde
Mıcıklıyor beni bu.
Seviyor kızım.
kolayca eriyen
Böyle yapıyor, böyle yapıyor.
Seviyorum ya.
Oğlum ya seviyor seni abi ablası.
Knorr bulyon varsa tabaklarda bol bol
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hala abone değilseniz like basmayı unutmayın.
bol bol lezzet.
5 saniyenizi ayırıp like basabilirsiniz. Hadi görüşürüz.